Mimar Sinan'ın bütün ustaları Ermenidir. Ermeniler mi yaptı bu binaları? Yapan kimdir? Mimar Sinan'dır. Mevzu bitti, özet. Allah Abdülhamid'i seven bir adam, arşiv uzmanıyım, tarih doktoruyum. Abdülhamid'i 50 kere sollamıştır. Vallahi Recep Tayyipçi değilim. 50 kere sollamıştır. Allah onu uzun ömürler versin. Uçaktan düşmesin, zehirlenmesin diye kardeşim dahi vallahi dua ediyor. Bazı hataları var, din hataları, İmam Hatip'ten gelen hatalar. İnşallah onları düzeltir. Hani mesela Sünnilik dininden değilim, şapkalar şunlar bu karıştırmayalım. Onlar bize lazım değil. Bize hizmet etmiştir. Başbakanlık mensubu olarak konuşuyorum. Özal'ın zamanında da, Demirel zamanında da başbakanlık arşivinde çalıştım. Süper bir adamdır. Allah uzun ömürler versin. Bunlar manyak. Bak altının da aleyhinde konuşuyorum. Facebook'ta girin görün. Bunların hepsi bak Ali Babacan Yahudidir katiyetle. Katiyet ispat ederim. Arşiv vesikaları. Arşiv biz hazırladık. Sizin nüfus kağıtlarını, bu rakamlarını biz hazırladık. Tekse sonları mutlaka kriptodur. Efendim öbür taraftan Fehmi Koru'nun karısı Bülbül Deresi Yahudi mezarlığına gömülmüştür. Ali Babacan'ın halasıdır. Abdullah Gül, bunu konuşmak lazım, Ermenidir. Öbürkü ahmaktır zaten. Koyunlar, iki tane koyun, onlar koyundan, ondan önce koyunlar gelmiş eve. Bu kardeş söylüyor. Kılıçlar. Süper ahmaktır. Allah onu uzun ömürler versin. Halk Parti ancak o parçalar. Ya bunların hiçbirisi Müslüman değildir. Maral, Meral değildir, Maral 1915 Tehcir Hareketi, yazın bunu konuşun, hiç kimseden korkum yok. 10 bin kişi olsa yine konuşurum. Maral Diyarbakırlı Ermenidir. Selanik'e sürülmüştür. Ne diyor? Dedem Abdülhamid devirdi, biz Recep'i devireceğiz diyor. Söyleyin kim? Temel 2 senelik ajan okulu mezunudur. 4 tane ajan okulu mezunu var 2 senelik. Ekmeleddin İhsanoğlu, Abdullah Gül, Temel Karamollaoğlu, Fehim Koru. Bunların hepsi ajandır, kriptodur. Vesikalarla ispat ederim. Hani bunu ben yapamazsam bana 20-30 sene vermeleri lazım. Her gün yazıyorum. Maalesef. Hatta girmeyen buraya, hemen Nurculukla alakalı da çalışmam var, kitabım var. Daha 20 senedir daha cevap veren olmadı. Kendi vesikalarından ayetleri beğenmiyor. Masonluğu övüyor.
Neden bu yaptığımız yerli, milli şeyler hep karşı çıkıyorlar?
Bırakın abi, çıkmıyorlar.
Altı ittifak niye kuruldu abi?
Bunlar karşı çıkmalar normaldir. Milliyetçi bunlar. Sen de öyle yapman lazım. Sen gavur olsan gavurluğu öveceksin. Tek millet çünkü. Bunlar gavur oldukları için bizim memleketi istemiyorlar. Mevzu bu.
Altı ittifak size niye kuruldu?
Ya.